Herkese selamlar gençler, ben Fetriz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekte yeni rank kasıyoruz. Aslında bu videoyu daha erken atacaktım çünkü elimde video vardı. Ee, ama ses almamış videoda. Ben de tekrar e, yine sabah video çektim. Yani şu an çekiyorum sizden. Ee, hızlıca buraya lootlayacağım. Z rotasyonun alt kısmına gideceğim bundan sonra. Aslında alan içine de gidebilirim şu an. Aynen, bence alan içine gideyim diye düşünüyorum. Ama şura lootlanmadıysa şurayı da lootlamak isterim. Buranın lootu efsane olabiliyor bazen. Şöyle bir etrafını dolaşalım, açık kapı falan var mı diye. Yok herhalde bir tane açık kapı. Yok, evet. O iki çıktı, yes. Abi kit şu an bizim için çok önemli ya. Canım kitim, uf, M yedi. Şu an lootlar çok iyi. Ya da ben A K'yi mi alsam ya? Bence de A K'yi alayım. Ben şu an şuralar, şu aralar A K'yi çok sever oldum. Bilmiyorum ya. A K çok hoşuma gider oldu. Kafamda bir yer var gitmek için. Ben şu ağzı alayım. İnşallah o ağzın benzini vardır ya. Ben bu ağzın eğer benzini varsa çok çok iyi. Bakayım. Evet, var evet. Da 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 da. Yani siz de böyle yapabilirsiniz. Yani ara, ben o aracın kullanılmasını artık istemiyorum. Canı gitsin diye eğer biri mükemmel ona sprey atarsa o araç patlar. Yani ben yapıyorum bazen böyle. Çünkü o aracın kullanılmasını istemiyorum. Yani o aracın kullanılıp da bir insanın, e, herhangi bir kişinin yaşamasını istemiyorum. Çünkü o araç ile alana gidilebilir. Ne kadar fazla kişi ölürse o kadar iyi bana göre. Ben seni gerçek sandım bir an.
Şöyle e, nereye gitsem nereye gitsem şuraya gideceğim. Şu an kafamdaki yer orası. Çünkü kafama başka yer gelmiyor şu an. İnşallah o yeri de almamışlardır ya. Almışlar, çok sıkıntı çekebilirim şu an. Adam vardı. Hepimiz uyuduk. Tamam, adamı aldık. Ya yer şu aracı araçtan atlıyorum ya durmadan. Canım çok fazla gidiyor araçtan atladığımda ya. Hep bu hatayı yapıyorum ben. Böyle işe sıçayım ya. Heyecan verdiği alana baksanız kardeşim. Ha, insan der ki bir şey demiyorum ya. Burada bir tane daha A F K bro. Selam olsun. Arkamı şu eve alayım. Adamın istediği şey oldu. Hadi bakalım. Şu an rahatım. Şu an cidden cidden rahatım. Ama drop olduğu için şu an hiç rahat değilim. Hiç rahat değilim. İlk ondayım. Nice nice nice. Var bana ilk peşime gideyim vallahi buralardan. Şu an sadece dolaşıyorum ya. Yapacak bir şey yok çünkü. Bilmiyorum yani, pusacak bir yerde bana göre yok. İyi. İyi bir yer olsam belki de iyi güzel yer yok. Benzinimin de bitmesini istemiyorum.
Ben seni senin nasıl? Ben bu ara benim aracı olmuş olabilir oradaki. Her şey olabilir. Var ya baştaki e, bomba attım. Belki onu almış olabilir. Ha benzini çok iyi. O aracın. Hadi bakalım gidiyoruz şu an. Bak iyi aldık gidiyoruz Allah. Bir eve gideceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok kardeşim. Mecburiyuz şu an bunu. Şu an bir eve dümdüz rushlıyorum. Adamı gördük. Sıkma bana. Ah. Abi şu an ne yapacağız? Ne? Artı üç iyi. Artı üç de iyidir valla. Şu an idare eder artı üç.
Şu an e, sizlere küçük kutu açılımı da yapıyorum. Ver bana bir tane sınırsız. Bok vardı evet. Şu an hepimiz gördük. Şu an çok iyi itemler vardı. Ben de anlamadım bu kadar iyi itemler normalde vermiyor. Ee, parçala bunları. Ya birkaç tane bizim e, şeyimiz var. Aga be, bir tane daha klasik kuponumuz olsaydı. Ha, bir günü var. Ee, bir günü vardı. Şu an şu klasik şeyden şu gelirse e, V P sandığını e, yaşadık, gelmezse çok kötü. Gelmedi evet. Şu an gelmedi. Ve artı zarara mı girdik? Evet, artı zarara da girdik. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.